Bekliyordun, dua ettin, sabırla dayandın ve şimdi o büyük dönüşüm zamanı nihayet yaklaşıyor. Karanlıkta kaldığını düşündüğün anlar, aslında ışığın seni bulmak için hazırlandığı anlardı. Evren seni unutmamıştı. Sadece güçlenmeni bekliyordu. İşte şimdi dualarının yankısı cevap buluyor. Hisset o titreşimi. Çünkü bu sadece bir umut değil, yaklaşan mucizenin habercisi. Derin bir nefes al, yavaşça, içine çek ve bırak. Göğsünde bir huzur oluşsun. Bir şeyler değişiyor, değil mi? Havadaki enerji farklı. Kalbindeki bekleyiş yerini güvene bırakıyor. Çünkü mucizeler kalbin açık olduğu anlarda gelir. Ve sen şu anda tam da o frekanstesin. Evrenin kapıları açılıyor. Işık karanlığın arasından sızıyor. Her şey senin için yeniden yazılıyor. Melekler seninle. Görünmeyen eller arkanı kolluyor, yolunu temizliyor. Geciken her şeyin bir sebebi vardı. Ama şimdi bekleyiş sona eriyor. Tüm tıkanıklıklar çözülüyor. Önündeki engeller birer birer yok oluyor. Çünkü bu sadece bir umut değil, gerçek bir kırılma anı. İçinden geçen her acaba ne zaman sorusu artık şimdi cevabını alıyor. Bu an senin anın. Gecikmiş gibi görünen her şey aslında ilahi zamanlamayla ilerliyordu. Hazırsan bir adım at. Bu videoya iki kez dokun ve yorumlara hazırım yaz. Evrene yüksek sesle söyle, mucizelere kalbimi açtım. Bu sadece bir etkileşim değil, ruhunun haykırışı, içsel bir mühür. Yeni bir başlangıca verdiğin bilinçli bir evet. Bu niyeti attığın an enerji alanın değişir. Kapılar senin için açılır. Çünkü evren netlik ister. Ve sen şu anda net bir şekilde seçiyorsun. Artık hazırım. Eğer çevrende birinin de böyle bir mucizeye ihtiyacı olduğunu hissediyorsan, bu videoyu paylaş. Belki de senin dokunuşun, onun da ışığını bulmasına vesile olacak. Her şey bir zincir gibi ilerler. Sen yükseldiğinde başkalarını da yükseltirsin. Işığı yaymak sadece iyi hissettirmez, ilahi bir görevdir. Ve sen bu görev için seçildin. Çünkü içindeki ışık başkalarının karanlığını aydınlatacak kadar güçlü. Unutma, gecikme yaşandıysa bu bir ceza değildi, hazırlıktı. Sen, içten içe büyürken farkında olmadan ruhunu bu an için şekillendirdin. Her hayal kırıklığı seni biraz daha arındırdı. Her bekleyiş seni daha dayanıklı kıldı. Ve şimdi artık eskisi gibi değilsin, artık güçlüsün, artık farkındasın. Ve bu farkındalık kapıları senin için açmaya başlıyor. Mucize sadece bir sonuç değil, bir uyanış anıdır. Ve sen tam da bu uyanışın eşiğindesin.
Evren senin lehine çalışıyor. Melekler her adımını izliyor, enerjini hizalıyor. Zihin karışık olsa bile kalbin net. Çünkü içindeki o sessiz ses sana hep aynı şeyi söylüyor. Vazgeçme, devam et. O ses senin ilahi rehberin. Onu takip ettiğinde yollar görünür hale gelir. Belki şimdiye kadar her şey ters gidiyor gibiydi ama aslında her şey olması gerektiği gibi ilerliyordu. Şimdi ise ilahi denge kuruluyor, enerjiler yerini buluyor. İçinde hissettiğin titreşim bir rastlantı değil. Ruhun yaklaşan bir değişimi fark etti. Ve sen bu değişimin merkezindesin. Kalbin daha önce hiç hissetmediğin kadar umutla atıyor. Çünkü o biliyor. Artık zaman geldi. Artık beklemek değil, kabul etmek zamanı. Ne olursa olsun, ne yaşamış olursan ol, bu mucize senin de hakkın. Çünkü sen değerlisin ve değerini şimdi tam anlamıyla hatırlama zamanı. Bir kez daha hatırla. Bu videoya iki kez dokun ve yorumlara "hazırım" yaz. Bu bir dijital hareket değil, bu bir ruhsal niyet. Seninle ilahi olan arasında sessizce yapılan bir anlaşma. Ben artık hazır olduğumu ilan ediyorum deme şeklin. Ve bu ilan evrende dalgalar yaratır. Mucizeler, niyeti net olanlara ulaşır. Sen bu netliği gösterdiğin anda beklenmedik yollar açılır. Mucizeler çoğu zaman sessiz gelir ama etkisi derinden hissedilir. Artık bu enerjiyi sadece içinde tutma. Paylaş. Çünkü her birimizin birbirine ilham olmaya ihtiyacı var. Belki senin paylaştığın bu mesaj başka bir ruhun yeniden umut bulmasına sebep olacak. Ve bu dünyada birine umut vermek belki de en büyük mucizedir. Işık bulaşıcıdır. Sen ışığını yaydıkça karanlık dağılır ve dünya seninle birlikte biraz daha aydınlanır. Şimdi bir düşün. Bugüne kadar kaç kez artık olmuyor dedin? Kaç kez içinden bir şeyler koptu ama yine de ayağa kalktın? İşte tam da o anlar seni bu noktaya taşıdı. Kırıldığın yerler aslında ışığın içeri girebilmesi için açılan kapılardı. O kırık parçalar birleştiğinde seni daha güçlü ve daha gerçek biri haline getirdi. Artık o yaralar bir utanç değil, birer armağan. Seni sen yapan izler. Ve şimdi o izlerle birlikte mucizeni kucaklama zamanı. Kalbindeki istek küçümsenecek bir şey değil. İçinde yanan o arzu ruhunun pusulasıdır. Sana daha fazlası var diyen his boşuna gelmiyor. Çünkü gerçekten daha fazlası var. Sadece dışarıda değil, senin içinde. O potansiyel, o ışık, o değişim, hepsi sende mevcut. Şimdi o gücü sahiplenme zamanı.
Artık içindeki ışığı başkalarından onay almak için değil, kendin için parlatmalısın. Çünkü sen zaten yeterlisin. Ve bu yeterlilik, mucizenin kapısını açan anahtardır. Mucizeler bazen bir sözde, bazen bir sessizlikte, bazen de kalpten gelen bir evette saklıdır. Senin evet demen gereken zaman bu. Evet, geçmişim oldu. Evet, zorlandım. Ama şimdi, evet, hazırım. İşte bu kararlılık seni yeni bir gerçekliğe taşır. Hayatın bir sabah uyanıp tamamen değişmesi değil belki ama içindeki bakış açısının, frekansının ve beklentinin değişmesidir gerçek dönüşüm. Ve o dönüşüm mucizeleri mıknatıs gibi çeker. Bir daha hatırlatmak istiyorum. Bu videoya iki kez dokun, yorumlara hazırım yaz. Kendine ve evrene bir işaret ver. Bu sade eylem senin kararlılığını mühürler. Enerji niyetle yön bulur. Sen bu niyeti açıkça ifade ettiğinde hayatın akışı da seninle hizalanır. Belki de bugün geçmişte ettiğin duaların cevabı olacak. Belki de şu an hayatındaki en sessiz mucizenin doğduğu andır. Ve unutma, bu sadece senin hikayen değil. Senin uyanışın bir başkasının da uyanmasına ilham olabilir. Bu yüzden bu mesajı yay, paylaş, dokun, destek ol. Çünkü dünyaya en çok lazım olan şey uyanmış yüreklerdir. Senin gibi yanan kalpler, ışığını küçümseme. Senin ışığın bir başkasının yolunu aydınlatabilir. Ve belki o kişi de bir gün aynı şekilde bir başkasına umut olacak. İşte böyle büyür mucize, kalpten kalbe, ışıktan ışığa. Artık geri dönmek diye bir şey yok. Eski versiyonun seni buraya kadar taşıdı, ona teşekkür et ve şimdi onu onurlu bir şekilde uğurla. Çünkü sen dönüşüyorsun. Artık aynı şekilde düşünmüyor, aynı şeylere inanmıyor, aynı şeyleri istemiyorsun. Bu bir tesadüf değil. Ruhun seni ileriye çağırıyor ve bu çağrıya kulak vermek senin hem hakkın hem de sorumluluğun. Çünkü içindeki değişim sadece senin için değil, bu dünyaya katkın için de gerekli. İlahi zamanlama asla acele etmez ama asla geç de kalmaz. Sen bu videoyu şu anda izliyorsan, bu mesaj sana tam olması gereken anda ulaştı demektir. Ne bir gün önce, ne bir gün sonra. Şu an, senin uyanışın için en doğru an. Evren mükemmel bir düzende çalışır ve bu düzene güvenebilmek, ruhsal cesaretin en güzel halidir. Artık bu güveni taşıyorsun. Şimdi adım atmanın tam zamanı. Hazırsın. Çünkü yüreğin artık korkudan değil, sevgiden hareket ediyor. Artık mucizeyi dışarıda değil, içinde arıyorsun. İşte bu en büyük dönüşüm. Bu farkındalıkla birlikte gelen her karar seni yeni bir hayata götürecek. Daha huzurlu, daha dengeli, daha anlamlı bir yaşama. Ve evet, mucizeler hala var. Yeter ki sen onların varlığına inanmaya cesaret et. Çünkü inanç, mucizenin ilk adımıdır.
Şimdi bir kez daha, yüreğinden gelerek bu videoya iki kez dokun. Yorumlara "Hazırım" yaz. Bunu yaparken sadece parmağın değil, ruhun da harekete geçsin. Çünkü bu bir çağrıya verilen cevaptır. Bir niyetin ilahi plana sunulmasıdır. Sen "Hazırım" dedikçe evren "Buyur" diyecek. Ve yollar tam olması gerektiği gibi açılacak. Gördüğün ışık yalnızca ekranın ışığı değil, senin iç ışığının yansımasıdır. Son olarak bu mesajı bir başkasıyla da paylaş. Çünkü iyi haberler çoğaldıkça güçlenir. Belki senin geçirdiğin süreci biri daha yaşıyor. Belki onun da bir işarete ihtiyacı var. Belki de sen, onun duasına gönderilen cevapsın. Hepimiz birbirimize ayna oluruz. Ve bazen bir kelime, bir video, bir dokunuş, bir insanın yönünü tamamen değiştirebilir. Bu yüzden ışığını paylaş, kalbini aç. Çünkü gerçek mucize birlikte yükselmektir. Ve biz şimdi birlikte yükseliyoruz.